Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çocuklar merhaba, nasılsınız? İyiyiz. Ne yapıyorsunuz? Şimdi EBA'ya giremiyor musunuz? Hayır. Biz de onun için geldik size. Şimdi okulunuza bilgisayar getirdik. Hemen kuracağız.
Tamam, kapatın.
3 grup öğrenci alalım. Lise, ilkokul, ortaokul, lise.
O zaman şuraya da bir grup ayarlayalım mı?
Bunların
Için yeterli midir? Şimdi mesafelerin daha büyük olduğu yerleri düşünelim. Mesela uzaya gidelim. Dünya ile Ay arası metre ve santimetre en yaygın kullandığımız uzunluk birimleridir. Bunun nedeni çevremizdeki nesnelerin boyutlarını metre ve santimetre ile tanımladığımızda boyutların bizim için daha anlaşılır hale gelmesidir.
Benim adım Ece Demirtaş. Biz burada ilk önce internetten ders yapamıyorduk ama şimdi internetimiz geldi. Çok teşekkür ederiz.
Benim adım Yağmur Özcan. Eskiden internetlere giremiyorduk. Tabletimiz, telefonumuz yoktu. EBA destekten tabletlerimiz, telefonlarımız geldi. Onlara çok teşekkür ederiz. Bizi çok mutlu ettiler.
EBA destekten yardım geldi. Bilgisayarlarımız geldi. Teşekkür ederim.
Çocuklarımız derse girebilecek. Büyüklerimiz sesimizi duymuş. Çocuklarımız derse internet bağlandı. Sesimizi duymuşlar. Çok teşekkür ediyoruz.
Muğla ilimizde Sayın Valimin de himayelerinde başlattığımız sınırsız eğitim projemiz vardı. Basınımızın da yakın takip ettiği gibi bu aşamalı olarak uygulamalarını başlatmıştık. 3 aşamadan oluşan bu projede ilk aşamasında evinde televizyon olmayan çocuklarımızın 252 öğrenciye tamamen ulaşarak televizyonlarını evlerine kadar ulaştırdık. İkinci aşaması da yine köylerinde, mahallelerinde internet altyapısı evlerinde olmayan çocuklarımıza EBA destek noktalarımızı bakanlığımızın da talimatıyla EBA destek noktalarını oluşturarak çocukların EBA'ya erişimini sağlamaktı. Bugün bu okulumuzda internet altyapısı kuvvetlenerek gigabyte sayısı artırılarak Türk Telekom'la görüşmeler yapıldıktan sonra yeterli çocuklarımızın kullanacağı bilgisayar donatımı da valimizin talimatıyla buraya ulaştırıldı. Milli Eğitim Müdürlüğü olarak çocuklarımızın burada okuyan ilkokul, ortaokul, lise öğrencilerimizin birebir EBA'ya ulaşımı takip edilecek ve izlenecektir. Basınımıza da bu konuda verdiği katkılardan dolayı teşekkür ediyorum.